Selam arkadaşlar, bugün mercimek çorbası yapıyorum. 4 tane patates ekleyeceğim mercimek çorbasına arkadaşlarım. Biraz da yemek yapalım bugün arkadaşlarım. Mercimek çorbası. Patatesimizi doğrayalım. Arkadaşlarım az kaldı. Salı günü çıkıyorum evden. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Yüzümü göstermiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Ya bazı şeyden göstermek istemiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Mercimek çorbasını çok seviyorum. Patatesimizi de doğrayalım arkadaşlarım. Elimde böyle 4 tane patates var böyle arkadaşlarım. Patatesimizi güzel bir doğrayalım. Suyumuzu da koyduk. Belki iki video yaparım arkadaşlarım. Belli olmaz. Benim ocak eski olduğu için arkadaşlarım biraz sürüyor da 6'ya aldım. İnşallah gözükmüyorumdur. 6'ya aldım arkadaşlarım ocağı. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız. Patatesimizi güzel doğrayalım arkadaşlarım. Güzel bir yemek yapalım. Evde güzel yemeğimizi de yiyeriz. Değil mi arkadaşlarım? Valla ben mercimek çorbasını çok seviyorum. Hem de bu kış havasında. Bir de içine 2-3 tane patates koyduğun zaman daha güzel oluyor. Canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Sizin dualarınız bana yetiyor arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Dualarınız için. Salı günü çağa çıkıyorum arkadaşlarım. Akşama kadar eve girmeyeceğim. Çok sıkıldım. Soğanımızı da doğrayalım arkadaşlar. Bir soğan yeter. Allah kimseyi zor duruma düşürmesin arkadaşlarım. Ben tek yaşadığım için o kadar bir zor dönemden geçtim ki arkadaşlarım. Hiç kimsenin olmadığı zaman çok zor oluyor arkadaşlarım. Tek başınasınız. Her şeyi tek başına savaşıyorsunuz. Ben biraz böyle sizi götüreyim arkadaşlarım. Tahta almam gerekiyor. Bu da mercimek arkadaşlarım. Tahta alayım da yüzüm gözükmesin. Suyumuz da bu arkadaşlarım. Kaynayacak da biraz uzun sürüyor. Sizi de buraya ekleyelim. Ben gözükmeyeyim arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Ya tek başına olduğu zaman video acayip zor oluyor arkadaşlarım. Hem yemekle uğraş hem <laughs> yine uğraş. Tek başına kamerada zor oluyor.
Soğanımızı da aldık arkadaşlarım. Bir soğan doğrayalım. Bu mercimek arkadaşlarım. Ay döküldü, kusura bakmayın, nazar değdi yine. Suyumuz kaynasın. Soğanımızı da doğrayalım arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Soğanı doğrayayım, bu videoyu yükleyeyim. İkinci video da gelir arkadaşlarım. Yemek da patatesleri doğrayacağım arkadaşlarım. En bir güzel bir soğanımızı doğrayalım. Canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Soğanımızı da doğradık arkadaşlarım. Şimdi küçük küçük patatesimizi doğrayalım arkadaşlarım. Hiç Avrupa'da doğduğum gibi değilim arkadaşlarım, değil mi? Herkes bana öyle diyor. Avrupa'da doğduğun gibi değilsin diyorlar. Her şeyi biliyorum arkadaşlarım. İnsan Avrupa'da doğup da kültür öğrenmeyen insanlar çok. Avrupa'dakiler biraz şey arkadaşlarım, biliyorsunuzdur. Kültür mültür kalmamış gençlerde. Kendilerini kaybetmişler arkadaşlar. Ben de burada doğdum, büyüdüm. Allah'a şükür yıllarca tek yaşıyorum. Ne kültürümü kaybettim, ne şeyimi kaybettim. Avrupa'da kızlar böyle yemek yapmasını bilmiyorlar arkadaşım. Burada doğmuşlar, yemek yapmasını bile bilmiyorlar. Ne olacak? Alışmışlar sürtmeye, gezmeye. Nerede disco, nerede bar? Ben bu yaşıma kadar ne disco hayatım oldu arkadaşlarım. Ne kötü sigaram bile yok. Ne kötü alışkanlığım var. Size biraz hayatımı anlatayım, hem patatesi doğrayayım arkadaşlarım. Hiçbir kötü alışkanlığım yok. Allah'a şükürler olsun. İnsan kendini koruduktan sonra arkadaşlar, kendini bildikten sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Sulandı, gözüm ağrıdı. Patatesi doğrayayım. Ondan sonra videoyu ekleyeyim. Yoruldum arkadaşlarım. Yemin ederim öyle bir canım mercimek çorbası çekti ki.
Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. İkinci video sonradan gelecek arkadaşlar. Bunları bir yükleyeyim. İyi ki varsınız. Cansınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ciao bella.